Merhaba arkadaşlar, bugün Hotmail hesabı nasıl açılır onu anlatacağım. Önce internet tarayıcımızı açıyoruz. Ee, herkeste Google vardır herhalde. Eğer yoksa buraya google nokta com'dan giriyoruz. Google sayfamız açılıyor. Daha sonra arama kısmına Hotmail kayıt ol yazabiliriz. Enter'a basıyoruz. Burada gördüğünüz Microsoft hesabı sayfasına giriyoruz. Adresine de lütfen dikkat edin. Ee, bu tarzda bir adres olması lazım. Karşımıza hesap oluşturma çıkıyor. Buradaki bütün bilgileri gireceğiz. Ben şimdi kanalımızın ismi olan Tecrübeyle Sabit'i giriyorum. Buraya da isterseniz hotmail nokta com, isterseniz outlook nokta com, isterseniz hotmail nokta com nokta tr. E, Hotmail'in bu tarz hizmetleri var. Size tavsiye merkezinde bildiği üzere hotmail nokta com yazmak. Gördüğünüz gibi şurada e, kullanılabilir diye ibare çıktı. Eğer e, alınmış olsaydı alındı deyip burada birkaç tane öneri verecekti. Ona göre kendi isteğinize göre bir mail adresi burada seçebilirsiniz. Sonra da parola oluşturuyoruz. En az sekiz karakter olması lazım. E, zannedersem büyük küçük harf ve sayı da içermesi lazım. Kendinize göre deneyebilirsiniz. Burada tekrardan giriyoruz. Buraları isterseniz doğru, isterseniz yanlış verebilirsiniz. Ama eğer e, parolanızı falan unutursanız daha sonradan e, bu bilgiler işinize lazım olabilir. Telefon numarası. Nasıl? Eğer buradaki yazıyı anlayamıyorsanız yeni deyip de yeni bir tane gelmesini sağlayabilirsiniz. Böyle ilginç ilginç yazılar geliyor. Bunlar da büyük küçük harfe duyarlıdır. Eğer yanlış yazarsanız tekrar yazmanız gerekecek.
Deneyelim bakalım. Tekrar giriyoruz. Evet, sonunda başardım açmayı. Gördüğünüz üzere hoş geldiniz falan. Burada gelen kutusunu görüntüle diyoruz. Gördüğünüz üzere artık bir eposta adresiniz var. Bunu istediğiniz her yere verebilirsiniz. Ee, yeni bir email geldiği zaman böyle renkli görünecektir. Buna bastığınız zaman içini okuyabilirsiniz ve tekrar gelen kutusuna bastığımızda renksiz olur. Bu artık mailin okunduğu anlamına gelir. Silmek istediğiniz mailleri şuradaki e, tike basarak sil dediğimiz zaman silebilirsiniz. Ee, daha sonrasında tekrar girmek istediğiniz zaman nasıl gireceğinizi göstereyim. Ee, çıkmadan önce şuraya basıp da oturumu kapat derseniz çalınmasını daha çok önleyebilirsiniz. Ekranı kapatalım. Başka bir zaman tekrar girmeye çalıştığınızda Google'ı açıyoruz. Buraya Hotmail giriş yap yazabiliriz. Oturum aç yazıyor. Buraya giriyoruz. Tabii mail adresimizi ve e, şifremizi unutmamamız için bir yere de kaydetseniz olabilir. Büyük ve küçük harfe de duyarlıdır. Şifrelerinizi de ona göre girmeniz lazım. Eğer bilgisayarı yalnız siz kullanıyorsanız oturumu açık bırakı işaretleyebilirsiniz. Eğer başkaları da kullanıyorsa işareti kaldırabilirsiniz. Oturum aç diyoruz. Gördüğünüz üzere burada bizim şu anda yeni gelen mailimiz olmadığı için hiçbir şey göstermiyor. Tekrar oturumu kapat deyip çıkıyoruz.